Merhabalar arkadaşlar. Konumuz parçalı fonksiyon. Görüntüleri de evet bu kadar yoğun ama inanın çok kolaylar. Sadece şunu demek istiyorlar size. Diyorlar ki biz x'lerin bu durumu taşıdığı koşullarda böyle davranıyoruz. X'ler bu aralıkta olursa biz buyuz. X'ler bu aralıkta olursa da biz fonksiyon olarak bunu ifade ediyoruz diyor. O yüzden sen de fonksiyonun içine yazdığı değerin aralığını buluyorsun. Eksi iki şu aralıklardan hangisine girer arkadaşlar? Birincisine. O yüzden burada kullanacağın fonksiyon şu aralıktaki x artı bir. Geliyorum buna. Sıfır değeri şu aralıklardan hangisine girermiş? Ortadakine. O yüzden senin fx'in ne olacakmış söyleyin? üç fonksiyonu. beşe geldim. beş bu aralığa giriyor. Yani senin fonksiyonun fx eşittir x kare eksi bir olacakmış. Bunları belirledikten sonra artık değerlerini buluyorum. F eksi ikiyi bulmak için, için x yerine eksi iki yazdım. Şuraya yazdım arkadaşlar. Bu çıktı eksi bir. Eksi f sıfırı bulmak için buraya yazdım. üç çıktı çünkü bu sabit bir fonksiyon. Yazdım onu da. F beş için buraya beş yazıyorum. beşin karesi yirmi beş. bir çıktınız yirmi dört. Yukarısı eksi dört, aşağısı yirmi dört. Bir güzel de sadeleştirelim. Cevap bir bölü altı ama tabii eksi olacakmış diyeceğiz arkadaşlar. Oldu mu? Sadece dediğim gibi içindeki değerin hangi aralığa girdiğini bul yeter. Şimdi geliyorum bir başka soruya. Burada da şu f, f, f diye bir şey vermiş. Hiç çekinme, hemen başla. Senin zaten olayın belli. Tabii ki en iç kısımdan başlıyorum, f birden. bir sayı olarak şu aralığa girdiği için arkadaşlar fonksiyonumuz fx eşittir dörtmüş. E, dolayısıyla sana f biri sormuş. E sen bir koysan da cevap dört çıkacaktır. Çünkü bu sabit fonksiyondur diyeceksin. Sonra yani buranın cevabı dört çıktı. Şimdi arkadaşlar şunu yapıyorum. Görebiliyor musunuz? Pembeyle aldım. F dört geliyor. F dört bakalım hangi aralıktaymış? Şuradaymış. O zaman seçeceğim fonksiyon fx eşittir x eksi altı fonksiyonu. F dördü arıyordun. Koy buraya dördü, kaç çıktı söyleyin? Eksi iki. Bunun cevabı eksi ikiymiş diyorum. Ve son f pembe eksi iki. Yani artık şuna kaldık. E, eksi iki aralık olarak şurada. Dolayısıyla senin seçeceğin fonksiyon üç eksi x. Şimdi içine eksi iki koymam bekleniyor. Koyuyorsun ve sorumuzun yanıtı da beşmiş diyorsun. Oldu mu arkadaşlar? Sadece şaşırmadan neyi nereye koyarak e, bulduğumuzu şey yapmadan, şaşırmadan hepsini yapıyoruz. Evet, gene korkunç <laughs> görünüyor ama bir şey yok.
Şimdi bu bir parçalı fonksiyonmuş. İşte bir şeyler söylemiş. Başlıyorum ben şimdi arkadaşlar. F altı bunun iç kısmı olan altı aralık olarak buraya girdi. Yani ben burada şu fonksiyonu kullanacağım diyeceksin. Önce bunları belirleyin, sonra yapın, olur mu? Rahat olur. Mesela buradaki sıfır arkadaşlar nereye giriyor sıfır? Şuraya mı girdi? Evet. Yani bizim fonksiyonumuz eksi üçmüş diyeceksin. Ondan sonra şuna geldim. Eksi iki şu aralığa girmiş. Yani benim fonksiyonum buymuş diyeceksin. Fx eşit ax kare eksi dört. Sonra başla. altı koymam bekleniyor içine. Koyuyorum. on iki, beş daha on yedi. Artı iki çarpanını aldım. Şimdi sıfır koymam bekleniyor. Sabit fonksiyon olduğu için tabii ki eksi üçü koyduk. Artı. Şimdi de bunun içine eksi iki koyacakmışım. Koyuyorum. Eksi iki koyarsak karesi dört olur. dört a eksi dört oldu. Onu da şöyle parantez içinde yazayım. Eşittir üç. Şimdi hesaplıyorum. on yedi eksi altı. Şunu da açayım. Şöyle eşittir üç. Şurası arkadaşlar dört a. E, şurası da on, on yedi artı yedi oldu. Eşittir üç. dört a eşittir eksi dörtten a'yı buldunuz eksi bir. Şimdi bu burada bir dursun. Bize ne sormuş bu arada? F eksi ikiyi. Peki eksi iki hangi aralıkta dersiniz? Şu aralıkta. Yani sen fonksiyonunu böyle seç diyor. E şimdi böyle seçince a'yı da şuradan eksi bir bulunca fonksiyonun zaten çıktı demektir. Eksi x kare eksi dört. İçine ne koyacaktım arkadaşlar? Eksi iki koyuyorum. F eksi iki eşittir şuradaki eksi. Eksi iki koydum, karesi eksi dört. Toparla, eksi şurası dört. Bir de burada bu var. Yani bizim sorumuzun yanıtı çıktı. Eksi sekiz diyeceksin. Oldu mu arkadaşlar? Evet, bir soru daha var sanırım aşağıda. Evet, geldi. Oo, burada iki tane varmış. Şimdi başlayalım yavaş yavaş. Şimdi f beşi vermiş. F beş şu. Peki içi beş nereye giriyor? Şuraya. O zaman senin fonksiyonun bu. Yani yeşille çalışmamda fx'i x eksi dört olarak alıyorum. F beş için x yerine beş koyuyorum. Ne oluyor arkadaşlar? F beş değeri bir çıktı. Devam edelim. Şimdi g ne çıktı? bir. G bir. Bunun da kaç olduğu söylenmiş? dört. Şimdi g için buraya gitmem lazım. İçi bir olduğu için bu aralıkta. Yani fonksiyonu böyle seçiyorum. Yani çalışacağım şey buymuş diyorum. Şimdi onun dediğini yapıyorum. X yerine ne demişti? bir koy. Koyuyorum. A eksi iki oldu. Peki cevap kaçmış? dört. Peki A kaçmış? altıymış deyip işini bitiriyorum. Oldu mu arkadaşlar? Yani parçalı fonksiyonlar dediğim gibi şuna bak, görsel olarak ne kadar aslında ürkütücü ama takibini iyi yaparsanız bence en kolay konulardan biri. Görüşürüz bir sonraki ders.